Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi tatiller. Nasılsınız, iyi misiniz? Canlarım, özledim sizi, özledim, özledim. Neredesiniz, neredesiniz? Ya bir hafta nasıl geldi geçti biliyor musun? Bugün ne yapıyoruz? Evdeyiz tabii. Sokağa çıkma yasağı var. Bu sokağa çıkma yasağına riayet etmek zorundayız. Çünkü öyle gerekiyor. Sağlığımız için evde kalınız. İki gün. Ondan sonra inşallah bu koronavirüs denen lanet çeker gider. Dünyayı terk eder. Bugün ne yapacağız? Bol bol şov yapacağız. Şarkı, türkü, illüzyon yapacağız. Çocuklar, tamam mı? Sizleri çok seviyorum. Az sonra burada olacağım. Sakın bir yere ayrılmayın. Sizleri çok seviyorum. Vallahi çok seviyorum. İyi misiniz? Evet, bu arada yirmi üç Nisan bayramı yaklaşıyor. Bayramımız şimdiden kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Evde kal, dostça kal, hoşça kal. Var. Bakalım ne şansı ne var bakalım. Dur bakalım.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ver coşkuyu, ver canlarım benim. Haydi Posof Ardahan. Selam olsun benim memleketime. Oralara, oralara. Selam olsun, selam olsun. Çıktım Belen kahvesine, baktım ovaya, baktım ovaya. Bay Mustafa çağırmış dam oynamaya. Ormancı da gelir gelmez kurar masayı, Yıkar masayı. Söz anlamaz ormancı, çekmiş kafayı.
Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoksa bir acı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoksa bir acı.
Posof izliyor musunuz? Bu şarkı Posof'a gelsin. Sevdiklerime gelsin. Canlarıma gelsin. Başkan Cahit Bulgar Beyefendi'ye gelsin. Posof esnafına gelsin.
Köyümüzün suları var, hoştur içmeye, hoştur içmeye. İçinde köprüsü var, gelip geçmeye. Sevdiğimi vurdular, hiç mi hiçine, hiç mi hiçine. Yazık ettin ormancı, köyün iki gencine. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı.
Canlarım benim. Yarın da yayın yapacağım. Bugün de yayın yapacağım. Canlı ve paket yapacağım. Beni izlemeye devam edin. Sizleri çok seviyorum. Ama yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlar çok az geliyor. Üzülüyorum vallahi. Haydi Posof, Ardahan, Hanak Daman, Göle Çıldır, Kars, Iğdır. Üzmeyin beni. Atın yorumlarınızı. Teşekkürler. Az sonra yine burada olacağım. Bu sefer illüzyon, yani çocuklara sihirbaz gösteri yapacağım. Şapkadan tavşan çıkaracağım.